Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süzgeç ile yoğurt nasıl mayalanır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ince delikli bir süzgeçten sütümüzü geçirelim. Ben beş litre süt kullandım. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Süzgeç yerine temiz bir tülbent de kullanabilirsiniz. Ben bugün süzgeç kullandım. Ocağımızın altını yakarak sütümüzü kaynamaya bırakalım. Sütümüzü ne kadar kaynatırsak yoğurdumuz o kadar katı ve güzel olur arkadaşlar. Yani beş on dakika kaynatıp bırakmıyoruz. Ne kadar kaynatırsak o kadar güzel sonuç alırız. Kaynadıktan sonra ara ara karıştırarak içindeki buharın çıkmasını sağlayalım arkadaşlar. Sütü ne çok sıcak ne de soğuk olarak mayalamıyoruz. Serçe parmağımızı sütün içerisine koyduğumuzda yediye kadar sayıyoruz. Parmağımız dayanabiliyorsa sütümüz mayalanmaya hazır olmuş demektir. Şimdi mayalama işlemine geçelim. Bir yemek kaşığı dolusu yoğurdumuz var. Onu bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra sıcak sütümden ilave ederek yoğurdun aynı eşit sıcaklığa ulaşmasını sağlıyorum. Direkt soğuk olarak dökerseniz yoğurdunuz kesilebilir arkadaşlar. Güzel sonuç alamazsınız. Bu şekilde sütünüzden azar azar ilave ederek aynı sıcaklığa ulaşmasını sağlıyorsunuz. Sütümüzü güzelce kaynattık arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat boyunca kaynattık. Sütün taşmaması için de içerisine küçük bir çay kaşığı attım metal tencerenin. O şekilde kaynatınca sütünüz taşmıyor arkadaşlar. Bu da küçük bir püf noktası olarak aklınızda kalsın. Evet, yoğurdumuzu döktük. Güzelce karıştıralım, her yere eşit gelsin. Bu da çok önemli. Daha sonra bir süzgeç koyuyorum arkadaşlar. Bunu koymamdaki amaç e, buhar içinde kalmasın, dışarı çıksın ve yoğurdumuz sulanmasın. Süzgeci koyduktan sonra temiz bir sofra bezi üzerine kapatıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını örtüyorum. Yaklaşık dört saat boyunca e, oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum yoğurdumun. dört saat sonunda yoğurdumu kontrol ediyorum. Bakın tenceremiz ne kadar buharlaşmış. Süzgeç koymasaydık bu buharlar direkt tenceremizin içerisine gelecekti ve yoğurdumuzun sulanmasına sebep olacaktı. Bakın süzgeçte de bir miktar su var.
Bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bayağı faydası oluyor yoğurdun katı olmasında. Sütün kalitesi ne kadar önemliyse kullandığınız yöntemlerin de o kadar önemi var. Temiz bir havlu kağıtla tenceremin kapağını güzelce kurutup tenceremi buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık yirmi dört saat sonunda yoğurdumu kontrol ediyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz sağ alt butona basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil sesinizi açmayı da unutmayın. Bu sayede yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yoğurdumuzun kıvamı bu şekilde oldu. Size yakın çekimden de göstereyim arkadaşlar. Bakın yoğurdumuz gayet güzel oldu. Ne kadar çok bekletirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız. Kıvamı, katılığı bu şekilde. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.